Buranın kesinlikle yapılması lazım. Biz taraftarız yani. Mehmet Sekmen Başkanımızın dediği doğru, düşünceleri de doğru, arkadaşların yapmış olduğu planlar da doğru.
Doğu'nun Paris'i Erzurum derler. Habib Baba bu Hacılar Hanı civarı İstanbul'da nasıl Tahtakale varsa bizim Erzurum'da da burası öyledir.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi vizyon projelerine bir yenisini ekliyor. Hacılar Hanı yeniden ayağa kaldırılıyor. Şehrin ticaret tarihinde önemli bir yere sahip olan Hacılar Hanı yeniden ayağa kaldırılıyor. Geçtiğimiz günlerde Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Hacılar Hanı esnafıyla bir araya gelmişti. Peki esnaf o toplantıyı nasıl değerlendiriyor?
Yani yapılacak işin bize sunulan projenin ben beğendim. Başkanın fikirlerini de beğendim.
Bu Hacılar Hanı'ndaki görsel gösterdiği projeden de çok güzel bir proje.
Başkanımız esnafı mağdur etmeden, buraları düzgün tarihi bir dokusuna dokunmadan düzgün bir şekilde yapacağını söyledi. 102 tane hissedar, 1200 tane de verasetçisi var. Bunları ya kamulaştıracağını söyledi veya tapularını bir araya getirip böyle daha herkesin dükkanının belli olduğunu ortaya çıksın. Örneğin bir dükkanda 10 kişi veya 50 kişinin hissesi var. Bunu da dedi biz inşallah teker parsel olarak yani tek tek dükkanları herkese vermemiz.
Mehmet Sekmen Başkanımızdan da Allah razı olsun, bizleri topladı. Bu Hacılar Hanı'nın güzelleşmesi için şuradaki çirkinlikleri görüyorsunuz. Güzelleşmesi için plan proje yaptırmışlar. Ne yapabiliriz dedi. Nasıl, sizin düşünceleriniz ne? Esnafa sordular arkadaşları. Biz de aklımızdaki şeyleri söyledik. Bu esnafın buradan kapatılmaması lazım dedik. Kapatılmasın. Kapatılmadan bu tamirat, tadilat veya taşların örülmesini istedik. Kesin bir şey de söylemedi. Bizim dediğimize de sıcak baktılar. İçerinin gerçekten misal bir Diyarbakır'daki gidin bir hanlara bakın. İçerisi lokantalar, gitmişseniz bilirsiniz. Kahveler bilmem neler yapılı. Bizim burası böyle atıl bir durumda. Gerçekten yapılsın, insanlarımız da faydalansın. Biz de onu destekliyoruz. Mehmet Sekmen Başkanımızdan da Allah razı olsun.
Şimdi burası çok atıl bir durumda. Yani buranın yapılması, tekrar ticarete katılması bence güzel. Yani yapılacak işin bize sunulan projenin ben beğendim. Başkanın fikirlerini de beğendim.
Buranın ticaretin bitmeyecek şekilde olmasını istedik ve buraların da görsel güzelliğini de istiyoruz, yani istemiyoruz değil. Anladın mı? Bu şekilde de biz söyledik kendisine. O da bize bu şekilde bir okey şeklinde ama tam ışık olarak yakmadı ama bekliyoruz biz bunu.
Hacılar Hanı'nın tarihine dokunulmayacak, kafe restoran bölümleri olacak. Ziyaretçiler hem alışveriş yapma imkanı bulacak hem de geçmişi 1970'li yıllara dayanan o tarihi havayı soluyacak.
Tabii ki işler daha güzel olur, açılır. Daha çevre düzenlemeleri, yeni yapılan inşaatlar olduğu zaman tam bir ticari bir merkez olur inşallah.
Mezbelet bir yer. Çatıların komple sökülüp yapması lazım. Doğru, haklıdır. Bunu faaliyete geçirirsek gerçekten güzel bir düşünce. Herkes de Mehmet Sekmen Beyefendi'ye teşekkürler eder. Allah razı olsun der. Öyle deriz. Bizim düşüncemiz o.
Şimdi yazık günah. İçeri girsen bakırsan izbe. Berbat bir yer. Yani hele bir yukarı çıksanız ağlarsınız. Onun için bence ben güzel olacağına eminim.